Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Manchester United'ı sallayan ama yıkamayan Hakim Ziyech'le yola devam kararı alınacak. Varlık gösteremeyen Ndombele yerine devre arası takviye için kollar şimdiden sıvandı. Temsilcimiz Galatasaray UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde beşinci hafta maçında evinde İngiliz devi Manchester United'ı ağırladı. Müsabaka üç üç beraberlikle sonuçlandı. Grupta başından beri iyi oyun ortaya koyan Okan Buruk'un öğrencileri Kırmızı Şeytanlara karşı birçok gol pozisyonundan da yararlanamadı. Cimbom'un golleri Hakim Ziyech ve Kerem Aktürkoğlu'dan geldi. Maça sonradan giren Kerem, takımının son golünü atarak skoru eşitledi. Maça iki gol bir asistle damgasını vuran Hakim Ziyech damgasını vurdu. UEFA tarafından Şampiyonlar Ligi'nde haftanın oyuncusuna aday gösterildi. Chelsea'den bir sezonluğuna kadroya katılan ve opsiyonu Galatasaray'da olan anlaşma devam ederse oyuncu yıllık bir buçuk milyon euro kazanacak. Sarı kırmızılı yönetim ise fazla oyuncuya uzun süreli yatırım gözüyle bakıyor ve form tutması durumunda yola devam etmek istiyor. otuz yaşındaki sağ kanat ile sezon sonunda karşılıklı konuşularak karar verilecek. Ziyech'in aksine Tanguy Ndombele ise Manchester United maçında kredisini tamamen tüketti. Şampiyonlar Ligi seviyesinde yetersiz kalan yirmi altı yaşındaki oyuncunun on beş milyon euro olan satın alma maddesi kullanılmayacak. Teknik heyetin raporuna göre yönetim ara transfer döneminde Fransız orta sahanın kiralık sözleşmesini feshedebilir. Ndombele yerine Sergio Oliveira orta saha rotasyonunda daha fazla şans bulacak.